Geçmişten gelen deneyimlerimizle Safi markasıyla şirketimiz ofis mobilyası sektöründe faaliyetine başlamıştır. Faaliyetleriyle uluslararası başarılara imza atmayı hedeflemiş, yenilikçi yapısıyla insanlara en iyiyi ve en kaliteli ürünü Safi markasıyla sunmayı amaçlamaktayız. Şirketimiz gelecek nesil mobilya üretimi hedefleyen tasarımlarıyla ilgili dünyada farklı bir konum edinmeyi amaçlamıştır. Müşterilerimize verdiğimiz değer, Safi markasını gelecek nesillere ulaştıracaktır. Şirketimiz, Ar-Ge çalışmalarıyla çağdaş, kaliteli ve sağlıklı bir dünya için gerekli türde ürün ve hizmetlerin üretilmesine yönelecek ve bu yöndeki çalışmalarını başarıyla sürdürecektir. Safi.